Merhaba gençler, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gençler, video hemen giremedim, çok özür dilerim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Yanımda Uras var. Uras, ne diyorsun?
Ben arkadaşlar şu anda 8 bit seçtim bana.
Ya.
Sizde 8 bit varsa kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve
Tamam Uras, sen fazla yapma. Evet gençler, 8 bit olanlar yoruma yazabilir. İstediklerinizi yazabilirsiniz. Uras hadi hazır ver. Çift hesaplaşma oynayacağız.
Buna 1000 like istiyoruz. 1000 like.
Tamam Uras, hadi hazır ver, hazır ver. Detayları tıkalmayalım canım benim. Evet.
Şu iki kutuya gidelim. Sen şuna git, ben de buna, sonra ona gidiyorum, sonra buna, nasıl?
Dur. Uras bir bok anlamadım. Her neyse.
Ya 8
Detayları tık. Uras, adam seni gebertecek Uras. Bari onu alsaydın keşke be. Hayır.
Arama ya.
Gençler, gerçekten özür dilerim. Hemen böyle sonucu olacağımızı gerçekten beklemiyorum. Hadi ben de tekrar oyna dedik. Gençler bu arada yani bizim kanal daha yeni başladı. Daha doğrusu benim kanalım daha yeni başladı.
Evet arkadaş.
Bu yüzden yoğun istek gelirse yani. Yoğun istek gelmezse yapmayız.
Evet.
Uras sen oradaki koltuğu gebert. Ben de yüklü alacağım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam karşım. Karşım sen kim? Sen kimin köpeğisin oğlum? Bak. Hemen adamı burada şey çıkıyor diye adamı hemen öldürdük. Her zamanki gibi. Evet ben de öleceğim birazdan. Bana öyle geliyor.
Ben geldim.
Evet abi gel. Karşım. Karşım bakar mısın? Karşım. Karşım bakar mısın? Olaya bak. Neyse abi biz bu adamları sataşmayak en iyisi.
Adamlar buraya geliyor ya.
Abi adam nasıl bir vuruyorsa artık.
Hey!
Anlamadım. Aa gıcık kaptı. Adama gıcık oldum ya.
Araba. Aa, buradan geliyoruz oğlum.
Siz kimin köpeksiniz çocuklarım? Oğlum bak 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 bak, bana bir daha vurursan var ya seni yok ederim abicim.
Bir kaç.
Abicim bu ne? Abicim bu ne? Abicim bu ne? Abicim. Upgrade. Amazing. Evet.
Abi sıkıştırdılar kesin.
Burası sen Poco'yu al abi. Hayır. Burasının telefonu çaldı gençler. Ben ne yap? Hayır. Olamaz. Neyse. Ay pardon gençler, oyundan çıktım. Çok özür dilerim. Bir yandan videonun da belli bir zamanı var yani. O yüzden dikkat ediyoruz. Yani bitti bitiyor gençler.
Kazandın mı? Kazandın mı?
Yani <laughs> kazanamadık biraz. Yani ama kazandık sayılırız ya. Uras sen nasıl savaşıyorsun ya? Benim için savaş bitti. Senin için daha yeni başlıyor sanki. Gençler Power Play yani ben birçok şeyi tamamladım.
Geldim.
Videodan çok önce abi. Yıldız gücü, yıldız gücü her neyse gençler. Bu video bence artık burada bence bitsin biraz. Hadi bitti.
Bitmesin abi.
Bay bay. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ve bye.
Tamam. Hadi hazır ol.
Abi çok güzel oldu değil mi kanalımız?
Hakikaten.
Herkes izleyecek bizim.
Bu arada şu anda kapalı olmayabilir. Böyle bir... Neyse kapalı olmadı diye varsayalım. Gençler bazen yani bunu aslında bitmiş de olabilir. Bitmemiş de olabilir burası bu arada yani. Biz burada böyle...
Frank mi lan o? Frank.
Hayır oğlum Frank değil. Daha iyisi. Evet Frank'miş. Frank çıktı. Burası senin ağzını şom ağzını bir daha. Uras! Aa, dibinde adam benim. Oha ama bu ne?
Oğlum bu ne kalabalık.
Pro lan pro.
Sadece biz olduk.
Biraz bence başka bir oyun seç. Hangi oyun da? Savaş topu oynayalım. Savaş topu hadi. Hazır ver.
Hazır var.
Birlikte savaş topu. Challenge. Oha!
Ne?
Spike ne alaka abi?
Abi adamlar
Oğlum bizde noob karakter varken adamda
Flash Spike'ı.
biz destansı veya kupa yoluyla girdik.
Evet.
Adam resmen bize şu anda hava atıyor.
At abicim. Abi
Abi ben nasıl gol atmadım?
bizde prolar var, onlarda ezik var.
Oha.
Değil mi?
Hakikaten onlar da sürekli nooblar var. Hadi bakalım.
Abi seni koruyorum.
Hadi kardeşim. Kardeşim üçüncü golümüz var. Üçüncü golüm. Buradan ben gol atarım. Burada size olsun. Ne oldu? Ne oldu? Lan siz kim ar?
Ay.
O ne kadar? Oha 100 almış neyse. Ne haber lan?
Ya Atlas abi şey şimdi. Tamam. Yuuu. Lan tamam. Adamlarda kuro varsa kuro'yu seçtiler. Adamlar orada kuro var ya.
Burası hayır. Ya bunu niye davet ettin ki?
Bir şey olmaz. Abi ne yapayım, adam sürekli istiyor ya.
Hayır burası bak at nasıl biliyor musun? Bak sana istek attırmamayı göstereyim hemen. Bak. Hayır. Engelle açık kal. Tamam şu anda. Ay dur bir saniye, ben de engelleyeyim ya. Burası dur bir saniye. Yeni video başlatacağım.